Fidan kardeşler, Hürriyet Mahallesi'nde kiraladıkları iş yerinde enkazdan çıkardıkları bazı eşyalara yenilerini ekleyerek dede yadigarı işletmeyi faaliyete geçirdi. Kardeşlerden Rukiye Fidan, dedelerinin kendilerine bıraktığı mirası korumak ve sürdürmek için kendi mesleklerinden vazgeçtiklerini söyledi.
Bu işletmeyi ilk kuran büyük babamızdı. Ee, büyük babam ve büyük annemi altı Şubat depreminde kaybettik maalesef. Ee, daha sonrasında e, büyük babamın bize bırakmış olduğu bu aile işletmesini korumak için biz kendi mesleklerimizden feda ettik. Kardeşim kendi e, mesleğinden, gümrük müşavirliğinden istifa etti. Ben öğretmenliğimden istifa ettim.
Fidan, bir dönem babasının da çalıştığı lokantada kardeşiyle uyum içerisinde hizmet verdiklerini aktararak şöyle konuştu.
Fidan Kardeşler Lokantası altı Şubat bin dokuz yüz altmış beş yılında kale dibinde açılmıştı. Sonrasında altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde de Kahramanmaraş deprem, merkezi depremde e, yıkıma uğradı. E, biz de bu süreçte aile işletmesi olduğu için lokantamız, e, babamız Raşit Fidan'la birlikte bu işletmede ben ve kardeşlerim e, ona destek sağlayaraktan e, bu işletmenin başına geçtik. Okul öncesi öğretmeniydim. Erkek kardeşim İskenderun'da gümrük müşavirliği yapıyordu. Diğer kardeşlerimle birlikte e, onlar yine gastronomi okuması sağlıyorlar. E, hep birlikte burada bir aradayız. Biz dördüncü nesil olarak e, burada e, işimizin başına geçtik.
Dedesinin esnaf arkadaşları tarafından hiçbir zaman yalnız bırakılmadıklarını dile getiren Fidan şunları kaydetti.
Biz de şu an işimizin başındayız dördüncü kuşak olarak da. Büyük babamın arkadaşları, eski esnaf dostları burayı biliyorlar. Hani hayırlı olsuna geliyorlar. Bizleri yalnız hiç bırakmadılar. Tabii ilk girdiklerinde görmek istedikleri kişi büyük babam oluyor. Ee, onu burada göremeyince e, bir duygu seline boğuluyoruz. Biz de aynı şekilde hani çok zor bir süreçte alıştık bu duruma. Hani bu tezgah aslında e, koltuk büyük babama aitti. Hani şu an kendisi bizim yanımızda olamadığı için biz kendisinden devraldık. Biz bu şekilde işletmeye çalışıyoruz ama hala zor bir süreç. Hala e, yeni yeni duyanlar var. İşte bizim ailecek vefat ettiğimizi e, düşünüp de e, bunu duruma üzülüp hani tekrar bizleri burada gördüklerinde sevinen arkadaşlarımız, aile dostlarımız var. Sağ olsunlar onlar da bizleri bu süreçte hiç yalnız bırakmadılar.